Hoş Hepinize merhabalar dostlar. Bugün sizinle Robbery Bob oynuyoruz. Geç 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 geç. Biliyoruz buraları, biliyoruz.
Allah Allah.
Adam para veriyor. Sağ ol. Adamlar kaçıyor.
Çok mu komik?
Arkadaşlar oyun oynayacağız. İlk başta başlıyoruz. Hadi bakayım. Evet. Tamam abi. Öğrendik. Şöyle gidelim. Kapıyı kırtsın. Zaten kimse yok. Evet. Evet. Vallahi İngilizce hiç bilmiyorum arkadaşlar, kaçalım. Direkt kaçalım. Oo, paraya kazandık. Oo, iyi. İstemiyorum. Evet arkadaşlar. Evet. Buradan. Zıplayalım. Evet arkadaşlar, oynuyoruz. Ne oldu? Arkadaşlar bir bekleyin. Arkadaşlar çok üzgünüm. Reklam geldi, sizi rahatsız etmeyelim diye. Şöyle yavaş gidelim. Şöyle bir hazinelerimizi alalım ya. Şöyle gidelim. Evet gidiyoruz. Gidiyoruz, hadi bakayım. Hazinelerimizi. Git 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 git. Şu an şu an artık biz diyelim. Arkadaşlar alıyoruz. Alıyoruz, evet. Gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Var mı buralarda? Burada parlıyor bir şeyler. Kaçalım da. Evet arkadaşlar kaçtık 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 kaç kaç kaç. Kaç. Ben oynarken şuradan abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Çok iyi oynuyorum ya.
Senin kafanın ekini sikerim ben.
Çok iyi oynuyorum. Vallahi billahi çok iyi. Değil mi? Evet. Bu şu... Evet tamam tamam. Buraları biliyoruz, buraları biliyoruz. Şöyle teyzemiz var. Şöyle kapat. Hazinemizi alalım. Şöyle sıktırsın gitsin.
Senin kafanı sikeyim.
Gidene kadar. Şuradan bir şeyler.
Tetikte kalmanız lazım arkadaşlar. Ben oynuyorum ya. Ben oynuyorum ya. Vallahi billahi oynuyorum ya. Oo. İstemem istemem istemem. Vallahi billahi istemem. Bıktırdın. Arkadaşlar şu, şu göster göstermedim yani. Göstermedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Adam var.
Senin kafanın ekini sikerim ben.
Teyzemiz var burada. Şuradan gazlarımızı alalım. Ya şuradan kaçacağız. Kapatalım şurayı. Oo. Bugün zenginiz. Kaç amına. Oynuyorum ya, oynuyorum.
Adam mercimek ki amına.
Arkadaşlar ismini yorumlara yazacağım. Hoşunuza. Arkadaşlar kırmızı ev var ya, orada bitireceğiz. Videomuzu orada bitireceğiz.
Allah Allah.
Oo. Oo, ablam, canım ablam. Ninja. Ninja mı? Şöyle alıp gidelim. Hı. İki tane adam var ya. Teyzemiz de ya. Şurada bak varsa bakalım mı? Olmuyor ya. Arkadaşlar bir de şurada varmış. Onu da alalım. Onu da alalım, onu da alalım. Bas. Bas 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 bas. Kırmızı evde bitiririz. Oo, tam saniye.
Neden bu kadar Ne oluyor?
Benim gibisi yok ya. Benim gibisi yok. Yıldız, hepsi yıldız. Yeşil eve girdik mi? Bu evi bitirdikten sonra videomuz bitecek arkadaşlar. Bu evi bitirdim. Evet. Şuraya yağlayalım buraya. Bas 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 bas. Oo. Arkadaşlar burada nasıl çıkacağım diyorsanız. Oo, şurada bastık vallahi, bastık vallahi, bastık vallahi, bastık vallahi. Adam gitsin. Adam bir gitsin. Oğlum adam her yer geziyor ya. Olmuyor ki, olmuyor. Siktir git.
Yürü git. Parayı aldık. Oh tamam. Bir sen bir geç. Sen bir geç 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 geç. Hadi git hadi git hadi. Hadi babam hadi. Hadi hadi hadi. Sen kapıya bakalım. Şurayı bir alayım. Dostlar gidiyorum. Videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Onlar arkadan avlar.